Evet arkadaşlar, bu Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen size bir karakterlerimi göstereyim. Gördüğünüz gibi 30 karakterde 4 karakterim var. Yıldız güçleri. Mortis'in aksesuarı var. Şöyle geçelim. Sadece efsaneler ve yeni gelen Sprout yok. Gelecek tabii, daha gelmedi o. Şu anda zaten günün 7'si Nisan. Nisan'ın 7'si olduğu için daha Sprout gelmemiş olarak şey oluyor. Şimdi ben maça giriyorum. Bu arada o zaman Bibi. Barley çıktı. Aha, Barley tehlikeli biraz. Ama Mortis değil. <laughs> Bibi için Mortis hiç tehlikeli değil. Frank de değil. Frank'le ulti atarken aha, Frank'i böyle fırlatırsınız, sonra bir tane de baloncunuzu atarsınız. Mortis de değil ama dediğim gibi Barley tehlikeli. Bu arada internet biraz sorun var. Şimdi hadi vur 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 vur. Hayır hayır, Mortis Mortis. Hayır, ultisini attı. Neyse adam. Şimdi bakın Frank ultisini atacak. Yaklaşırsam ona, hadi be, engelleyemedim. Neyse, yaklaşmam lazım çünkü. Canım azken saldırıyorlar hep. Hadi hadi bir gol hadi. Hayır. Hadi bir gol gelseydi orada.
Hayır. Hayır. Hayır, tabii ki olamaz. Olamaz. Hayır. Hayır. At, at golü. Hayır. Çık hemen. İsmi süpersin adam. Hayır, ulti attı Frank. Çok tehlikeli bir an. Çok tehlikeli. Hayır. Ateş etme lütfen. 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 Gelme üstüme. Gelme üstüme. Hadi. Vur bir tane daha adam. At bana topu. At bana. Hayır. Ben saldırıya geçtiğimde niye atıyorsun kardeşim? Ha. Evet, bir maç kazandık. Şimdi başka bir karakterle gitmeyi deneyeceğim. Nereye girsem? Frank 9 tabii. Hızlı gücü ve aksesuar bekliyor. Arkadaşlar bir de dün yarım saat önce de Bedwars videosu çekmiştim. O da çok güzeldi. İzlemek lazım. Konumuz da nasıl kasılır? Yani taktikleri nelerdir Bedwars'ın? Orada da biraz anlatmıştım. Sonra birazcık yarım kalmıştı falan. Bitireyim dedim yani, yoruldum. 28 dakikalık yaklaşık öyle bir şey, tam doğru hatırlayamıyorsam düzeltirsiniz. Öyle bir şeydi. İşte onu da izlemenizi tavsiye ederim. Atın bana topu. Atmayın artık. Geç kaldınız. Adamlar geldi bile. Şimdi atabilirsin. Atsana. Ya adamlar atıyor bu sefer de. Bu adam zıt çıktı. Ben şuradan bir boşluk yakaladım. Evet. Arkadaşlar tavsiye ederim, Frank'inizi yükseltin çünkü güç hırsız diye bir yıldız gücü var. Efsane şey oluyor. Bilmiyorsanız da tabii ki biliyorsunuzdur belki de güç hırsızında şey adamlara bir adam öldürdü mü iki katı daha fazla vuruyor. Böyle çok güçlü vuruyor. Ya nasıl yedik onu? Ama ben ağır siklettim zaten. Yetişemezdim ona. Gel buraya şöyle. Biliyorum senin orada olduğunu. Saklanmaya çalışma. Biliyordum orada olduğunu.
Hayır, adam gol atacak. Oh, izin vermediniz. Ah, çok vurdular. Gel buraya Shelly sen de ya. Uzaktan uzaktan sıkıyorsun ben yavaş vuruyorum diye. Vallahi beleşçi ya. Gelin bakayım şimdi siz buraya. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Ya vuramadım. Sinir oldum şu adamlara. Bir tane vuramadım. Ya bu berabere gider böyle. Ya da onlar kazanabilir de. Onların kadroları birazcık daha iyi. Gel. Gel bakayım kardeşim. Gel. Gel ya da gelme. <laughs> Ultisi varmış. Ultisi varmış. Hayır. Oh, girmedi. Az daha giriyordu arkadaşlar. Gördünüz hepiniz. He, gelemediler en azından ultimden korktukları için. Gelin şimdi bakayım hepiniz. Şimdi birazcık dibime gelin. De bitireyim sizin işinizi. Gel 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 gel. Hayır hayır, ulti attı. Ah, canım azaldı. Çok azaldı. Jesse'ninki kadar oldu be. Frank'im, koskoca Frank'im yani. Allah Allah. Çok ölümüne girdiğim için olabilir. Arkadaşlar yorumlara yazın. Çok ölümüne mi giriyorum sizce? Ya öldüremez ki bu beni. <laughs> Kendi kalesine attı. <laughs> 24 seviye 25 yaparsak harika olur. Arkadaşlar şu Sushi Frank var ya, o benim arkadaşım, rakibim çıkıyor. O hack ya. Hatta Crow, bazen Crow'la karşıma çıkıyor. Bazen takım Crow'la çıkıyor falan. Adam hack bildiğiniz. Hayır, hayır, ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ölmedim. Gel buraya Boğa. Nedir? Çok garip bir ismi var. Boba. Ha bu arada arkadaşlar benim ismim Sar, yani kendi ismimi koydum. Allah. O neydi ya öyle bir anda. Korktum ya. Ya atacağım ki ben her türlü. Hiç riske girmeye gerek yok. Koca öküz Frankiz yani. Kocaman Frankiz. Daha neyden korkacağız? Uzaktan vuruyorlar. Olmuyor ki ama yakışmıyor size. Dikkat et, kolçuda Frank var. Attı. Frank'in de yıldız gücü olsaydı coşardık ya.
Ha, Mr. P seviyorum. Bende de var aslında. Niye kullanmadıysam bu haritada iyi gider. Mr. P. Ah. Gel buraya Barley. Hayır. Hayır Mr. P. Hayır. Gelin buraya. Ah çok vuruyor Barley. 9 9. Herhalde 8 ya da 9 seviye adam. Oh, Mortis kurtardı beni. Şimdi ben şuradan bir ulti salarsam adamlara mis olur. Hı. Davetiye hazır kardeşler. Hayır, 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 hayır. Atacağım. Evet. Gelemez ki, gelemez ki. Gelemezler ki. O ikisini de dondurduk mis. Bu mis bir hareketle. Aa, Mortis'in de aksesuarı ve yıldız gücü var. Çok iyi Mortis öyle. Aksesuar ve yıldız gücü olunca Mortis'i durdurmak çok zor. Hayır. Gel, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yakaladım seni. Gel. Gel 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 gel. Hatta ikimize birden vurduk. Öldük ya. At ultiye adam. Bir tane daha vur. Adam ölecek ama ölmedi. Gel bakayım. Bu kadar. Sonra diğer taktik de şu. Gel bakayım. Şimdi ultimi bir daha doldurdum. Taktik şu. Yine adamlara oynatıyorum. <laughs> Çok eğlenceli. Yine ultimi dolduramamışım. Bu sefer dolduramamışız. Ne? Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. At. Hadi be. Neyse. Artık bu kadar oynatma yeter dedim de kaybettik. Neyse zaten bir bir. Aa, evet. Neyse ya, bu maç bizde zaten. Çok belli. Atamadı. Hayır. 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 Oh, sıyırdı. Gel bakayım buraya. Ya gelmedi ya. Ya keşke orada oyun yapmasaydık ya. Şu Emz tehlikeli. Hadi Mortis alırsın. Alırsın. Şimdi artık gerisi bizde.
Sektirme be Mr. P. Gerekli gereksiz çıkma dışarı. Gel buraya, gel buraya, gelin buraya. Aa, boş boşuna gitti ulti. <coughs> Neyse en azından ölmedim. O da bir şeydir. Şu jeslere sinir oldum ya. Gelin bakayım buraya. O Jesse öldürebilir beni. Gelin. Atın o top bana. Ya o top bana. 2-0 bitti. Şimdi arkadaşlar sizin için başka bir karakterle gireyim. Bakalım 32 kupa aldık. 15.320. Sizin için hangi karakterle gireyim? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben hadi sizin için P ile gireceğim. Şöyle vurulduk. Gelsinler, taktik deneyeceğim. Gel bakayım. İşe yaramadı. Neyse. Şöyle birazcık uğraşalım adamlarla. Heh, şimdi olur o. Şimdi olur. Şimdi olur. Şuraya ulti atalım. Şimdi olur. Hadi be, kaçtı. Ya Carl bu kadar stres yapacağını bilseydim dalardım ya. <laughs> Döne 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 ne oluyor sana? Çok stres yapıyorsun yani. Bu kadar da abartmana gerek yok yani, adamlar iyi oynayamıyor ki. He, kaçarken vurur Mr. P tekrar. Hayır Carl, ölme ya. Oh.
Ah Barley, ama Barley bana tehlikeli işte. Gerçi o herkese tehlikeli. Ah, gel bakayım buraya. Gelin. Ay canım az canım. Gelmeyin ya da gidin. Fikrimi değiştirdim. Aha, at onu. At. Barley izin vermem ölmene. Ölmene izin veremem. Hayır, öldü be. Küçük ne deniyor ona bilmiyorum. Yerde giden küçük minik hani ateş eden şeyler var ya, onların canları çok az ya. O kötü. Ona üzülüyorum. 1800 canlı. Ama onlar 1-2 vurunca yok ediyor zaten. Hadi bir gol. Evet. İşte bu. Budur kardeşim. Hayır, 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 hayır. Gol. <laughs> Ulti basınca kötü oluyor ya. Ah. Hayır, hayır. Oh. Artık şuraya bir ulti atalım. Tamam. Gel bakayım buraya Max. Max bize de var. Kullanabilirim istiyorsam da. Çok canım istemiyor. Hayır, hayır, Mortis. Mortis, Mortis, Mortis. Hayır, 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 hayır. Ya Frank. Hayır.
Nasıl böyle bir şey yaptım ben? Başka. Bir de buna gireyim. Primo Punch, El Primo. Ya bu arada hızlandırma yok. Alevli ateş var El Primo'da. Ne?
Salih'ten banyoya gidelim ya.
Tamam. <gasps> Ya Daryl ultini atıp tutabilirdin ya. Hayır, hayır. İzin veremem. Yan, yan, yan. Öl. Gerçek gel buraya ya. Kaçma. Kaçma. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ya. Ya ultini at, arkadaşın da gol atsın işte ya. Bir kere at onu. Attınız be sonunda. Gel bakayım buraya. Gel, gel, gel. Gel. Hayır, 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 hayır. No. Yes, evet şimdi oldu. Hayır, göremedim. Arkama bakmıyorum ben. Nerede ki gelmiş. Hayır, hayır, hayır. Hadi evlat. Hayır. Aa, Primo. Primo, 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 Primo. Benim Primo. Benim Primo. Hayır, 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 hayır. Hayır, izin vermeyin. Hayır. Yedik yedik, adam. Gol attı, attı, attı. Atamadı. Evet.
Abi nasıl bilmiyorsunuz oğlum? Nasıl tutamazsın? Adamın atacağını nasıl tahmin edemezsin ya? Eksi herif. Kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. O zaman also is my Mortis. Mortis'le inşallah kazanabiliriz. O şey biraz zor. Shelly bir de yıldız güçlüyse onu alamayız. Nice on dice. Also is mine. Ha, küreğimiz de vardı. Kürek aksesuar unutmuşuz ya. Şöyle al. Hadi Emz bir şeyler yapsan orada. İşte bu ezikler. Tutamazsınız tabii. Şimdi ne oldu abi orada? Ne oldu abi orada? Ne oldu, ne oldu ha? Ne oldu? Aa, aa, Allah Allah, ne oldu burada ya? Allah Allah falan. Hayır, ölme ölme sakın. Sakın sakın. Yuhi. Mortis Rengara bu. Aha, o Shelly tehlike. Ultisini attı işte. Bundan korkuyordum ya. Penny de iyi vuruyor ya. 1170 aldık onu tam. Hemen ilerle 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 Mortis, ilerle ilerle abicim. İlerle Mortis, ilerle Mortis. Şöyle combo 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 combo. Hadi be, olmadı. Bir güzel combo yapacaktım. Olmadı ne yazık ki. Hayır hayır, Shelly'e izin vermeyin. İzin yok Shelly'e. Burada Shelly'lere yer yok. Burada Shelly'lere gol. Hadi be. Neyse. Onların kadrosu tabii ki daha iyi. Bizimki birazcık kötü kaldı. Onlarda iki yıldız gücü var. Bizde hiç yok ya. Hadi be. Kaybettik. Ama o ilk golüm güzeldi be. Ay hayır. Ya. Ya. İkisinde yıldız gücü var. Bir de iyi karakterlerim. Ya bir dakika, Poco. Adamlar bana bir şey hatırlattı. Evet, Poco'nun da bir sürü yükseltmesi var ama ben aksesuara bir güzel bir aksesuar gerçekten onu alacaktım. O yüzden Poco'ya.